UEFA Avrupa Ligi Play-Off turu ilk maçında Panathinaikos'a konuk olup galibiyeti Atina'da kaçıran Samsunspor, sahadaki mücadeleden çok tribündeki duruşuyla gündem oldu. Kırmızı beyazlı taraftarların maç bitiminde bulundukları bölümde çöpleri toplayıp tribünleri tertemiz bırakması Yunan basınında övgü dolu başlıklarla yer aldı. Atina Olimpiyat Stadyumundaki karşılaşmanın ardından ortaya çıkan görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı. Videolarda Samsunspor taraftarlarının koltuk sıralarını tek tek gezerek alanı temizlediği görüldü. Yunan medyası bu davranışı herkesin yapması gereken ama çoğu zaman görülmeyen bir hareket sözleriyle örnek gösterdi. Tribünlerdeki coşkulu tezahüratın yanı sıra çevreye duyarlı tutumun da takdir topladığının altını çizdi. Haberlerde ayrıca Panathinaikos ve Samsunspor taraftarları arasındaki karşılıklı misafirperverliğe vurgu yapıldı. Kırmızı beyazlıların sergilediği centilmenliğin Türk-Yunan dostluğuna katkı sağlayabileceği yorumları paylaşıldı. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım da kişisel sosyal medya hesabından o anların videosunu paylaşarak taraftarı kutladı. İşte Samsunsporlu olmaktan bir kere daha gurur duymamın sebebi. Sizlerle gurur duyduk. Dünyaya Samsunspor Kulübü ve taraftarı olarak hep iyi örnek olmaya devam edeceğiz. Teşekkürler büyük Samsunspor taraftarı. Çok büyük bir düşünce örneği verdiniz tüm dünyaya komşu ülkeden. İyi ki varsınız. Saha sonucu bir yana, Atina gecesinin en akılda kalan karesi Samsunspor tribünlerinin bıraktığı temiz iz oldu. Rövanş maçındaysa yaşanacaklar hem Türkiye'de hem de Yunanistan'da merak konusu.